Ya Ozan sana da zahmet oldu, kusura bakma.
Ne olacak canım? Bunun için buradayım zaten. Ne düşündüğünü biliyorum. Yeni bir asistan, yeni bir avukat, sonra yeni bir avukat daha derken burası sana yetmemeye başlayacak. Sonra daha büyük bir ofis isteyeceksin. Daha büyük bir ofis arayacağız. Sonra kocaman bir villaya taşıyacaksın ofisini, biliyorsun değil mi?
Yani umarım öyle olur. Şimdilik bir tek çalışan benim ama hatta yani sadece bir tane müşterim var. O da sizsiniz. Yani ilk müvekkilim dün ben hiçbir şey yapmadan paçayı kurtardı, öyle diyeyim.
<laughs> Hiç merak etme, bizim sayemizde çok işsiz kalacağını sanmıyorum. Hem yeni bir problemle karşılaşmamız yakındır, hiç merak etme.
Biz geldik.
Ya!
Hayırlı olsun. Canım benim.
Nereden çıktınız be?
Tebrik ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ne haber?
İyi canım sen.
Hayırlı olsun kızım.
Ben de iyiyim. Ne haber?
İyi canım sen.
Aa, Deniz çok güzel.
Ee, kızlar geldiyse o zaman ben sizi yalnız bırakayım. Hem akşam için hazırlığa gideceğim. Öpüyorum.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Bay bay.
Kolay gelsin.
Ah Deniz. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir sürü kötü şey yaşadık. Canımız sıkıldı, kalbimiz kırıldı, üzüldük. Ama hepsinin bir sebebi varmış. Hepsi yeni başlangıçlar içinmiş.
Ya sen bugün ne kadar pozitifsin. Ama bak bu sefer ben de senin gibi düşünüyorum. Yani bence benim işten ayrılmam bir şeylere vesile oldu gibi geliyor bana.
Güzelim benim. Bak güven bana, her şey çok güzel olacak. İçin rahat etsin, her şey çok güzel olacak.
Ya burası biraz şey değil mi ya?
Ee, küçük, sevimli, <laughs> eski... E, ama aşağıda çok güzel bir bahçesi var, bayılırsın. Bence yeter şimdilik.
Ben şey böyle hani Deniz'in eski yerine kıyasla biraz daha e, şey gibi.
Retro. Retro ama retro moda Cansu biliyorsun zaten şu an. Bence burayı bir güzel boyarsak harika olur. Havası değişir. Boyarız, hallederiz.
Yani olur, olur herhalde değil mi?
Olmaz mı ya? Olur tabii.
Ama tabii şöyle, yani buranın kirası düşük, merkeziye. Benim için de önemli kriterler şu anda bunlar.
Yok kuzum ben onu demek istemedim. Ben buraya yüksek profilde müşterileri nasıl getiririz onu söylemeye çalıştım aslında ama... Hallederiz ya.
Hı hı.
Hallederiz ya biz hallederiz. Biz her şeyi yaparız, başarırız.
Aynen öyle. Onları zaten başarırız. Yani o cepte. Burası gayet güzel olur. Ama bizim şu an üzerinde düşünmemiz gereken çok çok önemli bir nikahımız var Cansu.
Nikah.
Evet, nikah.
Benim nikahım.
Hı hı.
Benim nikahım var değil mi?
Aynen öyle.
Nikahım var. Evet, siz ne giyeceksiniz peki?
Ha, onu da bilmiyorsunuz. Son iki gün. Kabus gibi bakar mısınız? Daha gelinliğimin adam akıllı provasını bile yapamadım ben ya. Uf, daha masaya çiçekleri ben nasıl koyacağım, nasıl yerleştireceğim onu bile bilmiyorum.
Ee, tamam bebeğim, her şeyi halledeceğiz. Gel sakin ol sen, gel şöyle oturalım konuşalım. Gel güzelim. Sen geç Denizciğim. Ee, hiç merak etme. Her şeyi halledeceğiz.
Tamam.
Hepsini sıraya sokalım önce. Güzelce organize olalım. Tamam mı?
Tamam.
Biz her şeyi halledebilecek güçteyiz zaten.
Evet.
Oh be. Bu dertten tümüyle kurtulduğuma hala inanamıyorum.
Ay evet ya. Sen de ne çektin be kuzum ya.
Ama artık bitti. Yani korkmadan önüne bakabilirsin.
Bakabilirim tabii sayenizde. Ya siz olmasanız ben ne yapardım acaba? Hı?
Ya bu ofisteki ilk işimin bu olduğuna inanamıyorum. Yani her ne kadar mahkemeye çıkmasak da.
Bak görürsün bu dava sana uğur getirecek.
Getirecek getirecek uğurluyumdur ben.
Yani evet olabilir. Ama tabii şimdi bundan sonra büyük bir iş almam lazım benim.
Her şey çok güzel olacak Deniz. Müthiş başarıların olacak. Ben buna çok eminim. Bizim bundan hiç şüphemiz yok. Tamam mı? Ta ben ne yapacağım o konuyla ilgili bir fikrim yok.
Ya sen gerçekten Özgür'le çalışmak istemediğine emin misin?
E, yok Cansu yapamam. Yani annesinin neler dediğini duydunuz. Her başarılı olduğumda bunu Özgür sayesinde yapmışım gibi hissettirilmesine dayanamam.
Ne alakası var? Sen yetenekli, çalışkan bir kızsın. Annesi ne düşünürse düşünsün, sana ne?
Ben Ezgi'yi anlıyorum aslında. Yani ne kadar başarılı olursa olsun Özgür sayesinde oldu diye düşünecekler.
Aynen öyle. Ve bunu hayatımda istemiyorum. Ama ne istiyorum? İşte onu bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.